Bu ne? yüz yirmi beş milyon.
İki torba.
İki torba bile değil yani.
Evet.
Koy bunun içine bir torba bile etmiyor.
Evet.
Ne yapsın bu halk?
Evet. Ne yesin ne içsin.
Soruyorum size.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ama gördüler miydi şak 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 şakçılardan bıktık biz. Yeter de her yerde şak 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 şak. Abi insanlar bir derdini çıkıp anlatamaz mı? Anlatırsan ülkeye hainlik yapıyorsun.
Hmm.
Bu nasıl oluyor?
Gerçekleri söylersen hainsin.
Hainsin. Vatan hainisin. Ben vatan haini değilim kardeşim. Ben vatan için canımı veririm. Vatan için canımı veririm. Vatansız bir insan olmaz.
Olmaz, evet.
Tamam mı? O vatan hepimizin.
Hiç böyle sıkıntılı bir dönem yaşadın mı abi daha önce?
Hiç yaşamadım.
Son yıllarda yaş itibariyle de soruyorum.
Hiç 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 yaşamadım.
Bu kadar bunaldığın, sıkıntı yaşadığın ekonomik anlamda böyle bir dönem yaşadın mı abi?
Yani hiç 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 yaşamadım. Tama tak dedi yani. Bıçak kemiğe dayandı. Yaş altmış dört bundan sonra yani ben seve seve yapıyorum mesleğimi. Şuradan üç milyar beş milyar en ucuz zeytin otuz lira. Bir kilo incir seksen lira yüz lira. Satış yapsak diş bir şekilde gideriz. Ama maalesef iş olmayınca elin kolun tutmuyor. Bu arabayı elliyesin bile gelmiyor artık. İşimi seviyorum.
Git gel bile nakliye, git gel nakliye, mazot.
İşimi seviyorum. Tabii ki zaten işin başı o yani.
Girdiler yüksek.
Ha, Mustafa'nın ben babasının evinin altına tırla mal yıkıyordum yani. Bir haftada o bir tır malı sevkiyat yapıyorduk. Harman, pancar dağıtıyorduk. Şimdi ne harman alıyor ne pancara. Bir köye vardığımız zaman harmana ver de malını bitirem diyorlardı. Şimdi diyoruz alın harman da ödeyin, pancar da ödeyin.
Yine alan yok.
Yine alın.